Merhabalar. Bugünkü derinlemesine incelememizde kişisel gücünü keşfetme yolculuğunu ve bu durumun sosyal çevrende hani bazen beklemediğin dalgalanmalar yaratabileceğini ele alan bir metne odaklanıyoruz. Belki son zamanlarda sen de şey fark ettin, işler biraz zorlaşıyor gibi. Sanki dünya sana bir direnç gösteriyor. İşte bu metin tam da bu hissin aslında kendi gücüne adım attığının, yani artık dış onaya eskisi kadar bel bağlamadığını bir işareti olabileceğini fısıldıyor bize. Amacımız da bu kaynaktan yola çıkarak kendi yolunda yürümenin neden bu kadar dönüştürücü olabileceğini ve karşılaştığın o direncin hani aslında ne anlama geldiğini biraz daha deşmek. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, kaynak hemen çok ilginç bir noktaya değiniyor aslında. Diyor ki kendi gücünü sahiplenmeye başladığın an var ya, işte o an etrafındakilerin sana yönelik enerjisi yani tavırları hissedilir derecede değişebiliyor. O yan bakışlar, aniden kurulan mesafeler, hatta bazen böyle endişe kılıfına sarılmış eleştiriler. Kaynağa göre bunlar pek de tesadüf değil, doğrudan bir tepki aslında. Çünkü sen artık onların yazdığı senaryoya uymuyorsun. Harekete geçmek için izin beklemiyorsun.
Evet. Bu tepki meselesi çok önemli. Kaynak bunun başta hani bir tür ihanet gibi bile hissettirebileceğini söylüyor, değil mi? Yani sanki en yakınların bile seni anlamıyor, desteklemiyor gibi bir his. Bu bayağı kafa karıştırıcı olabilir yani.
Kesinlikle. Ama kaynak tam da burada çok güçlü bir ayrım yapıyor. Diyor ki, bu hisse rağmen yaşanan şey aslında bir özgürleşme. İnsanların rahatsızlığının sebebi senin yanlış bir şey yapman değil, tam tersine senin gerçek olmaya başlaman. Yani kendi sezgilerine, onların beklentilerinden daha fazla kulak vermeye başlıyorsun ve bu ilişkilerin dinamiklerini temelden sarsıyor tabii. Eskiden belki de konuşmadan önce iki kez düşünen, hani onay arayan taraf geride kalıyor.
Bu geride kalma fikri sanırım eskiyen ilişkilere de bağlanıyor. Kaynak, bazı insanları veya işte alıştığın rolleri geride bırakmanın bir başarısızlık olmadığını, aksine bir tür evrimleşme olduğunu vurguluyor. Bu kısım biraz can acıtabilir ama önemli galiba.
Çok doğru, çok doğru. Kaynak tam olarak şunu söylüyor. Herkes senin hikayenin her bölümünde yanında yürümek zorunda değil ve bu durum ne onların kötü olduğu anlamına geliyor ne de senin başarısız olduğun. Sadece sizin ortak hikayenizdeki roller o noktada tamamlanmış oluyor. Bu bir tür doğal akış gibi. Bunu bir kayıp yerine, evet, büyümenin getirdiği bir yeniden hizalanma olarak görmek lazım belki de.
Peki, insanlar böyle geri çekildiğinde oluşan o boşluk hissi, hani o yalnızlık, Kaynak buna nasıl yaklaşıyor? Çünkü bu korkutucu olabilir.
İşte burası çok kritik. Kaynak diyor ki o sessizlik aslında bir boşluk değil, tam tersine bir netlik alanı. Yani dışarıdan gelen o beklentilerin, onayların, eleştirilerin gürültüsünün sustuğu bir alan. Kaynak bunu adeta kutsal bir sessizlik olarak tanımlıyor. Çünkü ancak bu sessizlikte kendi iç sesini, kendi gerçek ihtiyaçlarını, arzularını daha net duyabilirsin. Yani bu sessizlik seni cezalandırmak için değil, belki de bir sonraki aşamaya hazırlamak için var. Kendi değerini dış ölçütlere göre değil de içeriden tanımlama fırsatı gibi.
Sürekli böyle uyum sağlamanın beklendiği bir dünyada, kaynağın da dediği gibi özgünlüğü seçmek gerçekten cesurca bir hareket. Ve bu süreç evet bir kaybı gibi hissettirse de aslında bir geri dönüş sanki. Dünya sana kim olman gerektiğini söylemeden önceki özüne dönüyorsun. Küçülmek yerine bütün benliğinle var olmaya cüret etmek yani.
Ve işin ilginç yanı kaynak bu özgünlüğü benimsedikçe enerjinin adeta manyetik bir hale geldiğini iddia ediyor. Artık birilerini kovalamak yerine sana gerçekten uyan, seni olduğun gibi gören ve hatta büyümeni destekleyen insanları kendine çekmeye başlıyorsun. Kaynak bu süreçte senden uzaklaşanların aslında zaten senin o yeni frekansına uyumlanamayanlar olduğunu belirtiyor. Yani gidenler aslında kalması gerekmeyenler oluyor bir bakıma. Bu bir ayıklanma değil de bir uyumlanma süreci gibi. Enerjin yükseldikçe herkes seninle aynı irtifaya çıkmaya hazır olmuyor, bu da doğal.
O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, bu metinden çıkaracağımız ana fikir şu galiba. Kendi gerçeğine sadık kalmak ve dış onaya bağımlılığı azaltmak. Evet, beraberinde bazı zorluklar ve dirençler getirse bile, bu aslında kişisel büyümenin ve otantik benliğe ulaşmanın doğal, hatta kaçınılmaz bir parçası. Yani çevrendeki o direnç belki de yanlış yolda olduğunun değil, tam tersine yükselişte olduğunun bir kanıtı olabilir, değil mi?
Kesinlikle, aynen öyle. Ve kaynağın özellikle altını çizdiği gibi bu yolculukta karşılaştığın o sessizlik anları korkulacak boşluklar değil. Aksine kendi iç bilgeliğini ve netliğini keşfetmen için paha biçilmez fırsatlar. O zaman sana, dinleyicimize üzerine düşünebileceğin bir soru bırakalım. Başkalarının beklentilerinin ve o dış dünyanın gürültüsünün dindiği o kutsal sessizlikte kendi iç sesin sana gerçekten ne fısıldıyor olabilir? Bu keşfedilmeye değer bir soru gerçekten.